Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Discord müzik botu nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle benim işte altta vereceğim linke gireceksiniz arkadaşlar. Böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfadan bir sunucu seçine tıklayınca burada sizin sunucunuz adı yazmanız gerekiyor. Oradan seçmeniz lazım. Ben şu an seçtim. Şurada doğrula var. Doğrulaya bir kere basınca ben robot değilim. Hemen hızlıca yapalım. Otobüs hemen şöyle. Bunu doğruladıktan sonra geliyor. Bir dakika. Benim gelmedi. Bir dakika, bir daha yapalım. Bir dakika. Bir daha doğrulayalım hemen. Bir malzeme iniyor. Şöyle tamam. Yetkilendirdi. Arkadaşlar ben bu sorunu hemen düzeltip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bende bir sorun oluştu. Sizde gelmesi lazım. Sonra burada FredBoat yazıyor. Burada sağ tık yapıp buradan kullanıcı adı değiştir yapabiliyorsunuz. Öncelikle bu nasıl çalışır hemen göstereyim. Şöyle virgüllü nokta yapıyoruz. Sonra play şarkının adını yazıyoruz. Mesela davay davay. Böyle yazınca yetki yok diyor. Bir tane odaya girmezseniz olmaz bu. Şimdi bir tane yapalım. Şimdi olması lazım. Play. Dararıyı açmadı. Dur. Dararı. Dara. Dara. İyi. Şimdi başlar. Şimdi böyle bir 1, 2, 3, 4, 5 tane şey geliyor. Buradan iki tane nokta yine yapıyoruz. Play. Hangisi? Ben mesela 1. Şimdi çalacak. Durdurmak için ise stop yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bu böyle çalışıyor. Ben şunların altta yazarım şu play ile stop'u. Öncelikle play yazıyoruz. Şöyle altta veririm ben bunu. İstediğiniz şarkı yazıyorsunuz. Odaya girmezseniz olmaz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 diye şeyler çıktı. Oradan yeniden play yazıyoruz. Oradan kaçıncı olduğunu seçiyoruz. O geliyor zaten. Evet arkadaşlar. Bir de yetki olmayan odalara giremez. Mesela bu oda tek ben girebiliyor muyum ya bu canlı yayın odasına? O giremez. Onu da seçmeniz lazım. Evet arkadaşlar. Bir sorun yaşarsanız yorumlara yazarsanız ben yardımcı olabilirim. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.